Every single day.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dalgona kahvesi yani TikTok kahvesi yapacağız. Yapımı için malzemeleri geçelim. Ben e, kahve kahve lazım. Ben bir kaşık katacağım. Siz daha fazla kişiyseniz daha fazla katabilirsiniz. Yine şeker de öyle. Ben bir kaşık katacağım. Siz fazla kişiyseniz katabilirsiniz. Olmazsa olmazımız süt. Ve ben üzerine sos ekleyeceğim. Siz sos ekle sostan daha farklı bir şey ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. Bir de sıcak suyumuz lazım. O zaman yapımına, yapımına geçelim. Bir kaşık kahveyi katıyoruz. Şekerimizi de katıyoruz. Çok çok az su, su katıyoruz. Ve karıştırıyoruz. En az on dakika karıştırmanız gerekiyor. Daha fazla karıştırabilirsiniz. Arkadaşlar ben şekerli sevdiğim için biraz daha şeker katacağım. Yoksa acı oluyor. Siz tabi isteğe bağlı bu da. Az veya çok katabilirsiniz. Ben biraz daha su ekleyeceğim. Şekerin iyice ezilmesi için.
Arkadaşlar ben yaklaşık yedi dakikadır karıştırıyorum. Rengi açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi bardağımıza buz katıyoruz. Ben önceden buzluğa katmıştım. Onları katacağım. Ben soğuk sevdiğim için biraz fazla katacağım. Siz tabi az veya çok katabilirsiniz. Sütümüzü ekleyeceğiz. Şimdi kahvemizi ekliyoruz. Sosumuzu ekliyoruz. Ben Gördüğünüz gibi dalgona kahvemiz hazır. Tadına bakacağım. Arkadaşlar tadı çok güzel. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.